Tekrardan selam size çocuklar. Şimdi de size çocuğu tanıtıyorum oğlum. Bunun ismi George. Versene bana borç. O borç bende kalmaz. Rüstem Ağa da benim borcumu yarım koymaz. Elveda sana George Moç. Modunu koç. Şimdi de ikinci kurbağa arkadaşım, canım benim, canım benim. Yumuşak Kalp. İsmi Yumuşak Kalp. Böyle bu kurbağa çok iyi yüzer kardeş. Ve bütün böcekleri yer. Böceklere kış kış, ya Allah kış kış böceklere. Atalım seni Yumuşak Kalp bu dünyadan. Al bakalım. Şimdi de merhaba. Ben canım kedi. Merhaba canım kedimi buraya getirdim. İsmi Minnoş. Minnoş kedim oğlum. Çok tatlıdır kendisi. Buraları birazcık yırtılmış olabilir ama sorun değil. Kuyruğu sonuçta. Onu tekrar dikebiliriz. Minnoş bak, çok tatlı, çok şirin. Oo, canım kedim, canım kedim. Eğer bu kediler hakkında bilgi vermem gerekirse eğer, bu kediler balığı çok sever. Çok iyi tırmanırlar. Böyle pençeleri açılıp kapanır. Tırnakları yani, tırnakları açılıp kapanır. İstedikleri zaman açarlar, istedikleri zaman kapatırlar. Böyle de tırmanırlar, böyle pençeleri sayesinde açıyor ve tırmanıyor. Sonra ama inmek için zor yani. İnmek için de kurtarmak gerekiyor. Sonuçta korkabilirler. Ve bunlar balık sever, yani her şeyi severler. İşte o kadar bilgi sever bir insanım. Yalnız kaç yavru yaptıklarını tam bilmiyorum. Ama 7 yavru yapabilirler bence bir doğumda. Neyse, elveda kediye de pum pum pum. Kedimiz bir hayatımızın rengini bağlarız. Bu dünyamız renklensin bir kedi için. Kediler bizim arkadaşımızdır. Arkadaşlar hepimiz için bu örümcek adama like atın herkes. Vallahi finishing.